Neyi ben?
Ba- Başka bir şey daha geliyor.
Aa. Bunlara gidince bu şeyi yapar. Onu verme şeyini biz ayarlarız. Ve çocuklar olmazsa arkaya, arkada şey olur.
Meriç Nehri öncesinde taşkınlarla, e, böyle kötü hatıralarla anılan bir nehirdi. Türkiye gündeminde ve Edirne gündeminde artık e, kürek sporuyla e, dünya kürek camiasının ve Avrupa kürek camiasının da dikkatini çekmeye başladı. İlkini beş Haziran iki bin yirmi birde burada festival olarak düzenlemiştik. E, şimdi dört Haziran iki bin yirmi iki tarihinde tekrar yaklaşık e, otuz otuz beş kulübün katılacağı yurt içi ve yurt dışından e, beş yüze yakın sporcunun kürek çekeceği bir parkur olma yolunda adım adım ilerliyor. Bu dikkati e, sporcularımız ve kulübümüz olarak e, dikkati buraya çekmekten son derece mutluyuz. Şu anda e, federasyonumuzla birlikte valiliğimiz ve diğer kurumlarımızla işbirliği yaparak e, dört Haziran'a e, hazırlığımızı sürdürüyoruz. Çocuklarımız şu anda antrenmanlarını devam ettiriyorlar. Biz de sahadaki diğer çalışmalarımızı, misafirlerimizi konuk etmek için sürdürmeye devam ediyoruz. Türkiye'de e, bir parkur yok. Sapanca ve e, Haliç Nehri, Haliç'te yani denizde yapılan bir spor olarak devam ettiriliyordu. Geçen seneyle birlikte dikkatleri buraya çekmeyi başardık. Şimdi buranın doğal bir şeyi var, yapısı var. E, aşağı yukarı bir parkurun uzunluğunun iki bin iki yüz metre civarında olması lazım. Genişliğinin en az yüz elli metre. Meriç Nehri'nin güzel tarafı hiçbir şey yapmadan iki köprü arasındaki mesafe iki bin yedi yüz metre, nehrin genişliği iki yüz elli bir metre. Dolayısıyla doğal bir parkur e, oluşmuş durumda ve valiliğimiz e, aracılığıyla Üç Nehir Bir Şehir projesi kapsamında biraz akıntı problemimiz vardı. Hemen arkamda gördüğünüz tarihi köprünün biraz daha ilerisinde e, bir Arşimet tribünü, rubber dam dediğimiz bir bent yapılıyor. O bent de yapıldıktan sonra sudaki akıntı da e, bitmiş olacak. Yani bu da herhalde Ağustos ayı gibi falan bitecek deniliyor. Ağustos ayından sonra burası e, debisiyle, efendime söyleyeyim, e, genişliğiyle, e, hattın düz olmasıyla doğal bir parkur görünümüne artık kavuşmuş olacak.